Arkadaşlar hepinize Sakarya'dan yağmurlu güzel bir günden selamlar. Çekimleri hızlandırıyoruz biraz daha, artık ilerleyen günlerde daha fazla video göreceksiniz kanalda. Bugün neredeyiz? Bugün Chery'deyiz. Chery'nin yeni araçları geldi biliyorsunuz. Biraz geç kaldık ama bizler de inceleyelim istiyorum. Kanala güzel bir Chery videosu, inceleme videosu gelsin istiyorum. Omoda 5 ve Tiggo 7 Pro'lar var. Onları inceleyeceğiz. Öncelikle bu videoda Omoda 5 olacak. Bir sonraki videoda da 7 Pro'yu görebilirsiniz. İsimleri biraz farklı geldi. İlk başta böyle bir telefon markası modeliymiş gibi geliyor ama araçlar içine bindiğiniz zaman biraz daha aidiyet hissediyorsunuz. Güzel detaylar var. Hız kesmeden isterseniz videoya geçelim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoların ne zaman geleceğini daha erkenden öğrenmek isterseniz de Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. O zaman videoya geçelim. Karşınızda Türkiye'ye güzel bir giriş yapan Chery Omoda 5. Arkadaşlar çekimini gerçekleştiriyoruz. Biraz kalabalık bir ortamdayız. Lansman bayağı önce gerçekleşmesine rağmen hala da Chery'e, bu yeni araçlara çok fazla ilgi var. Yani bunun sebeplerinden bir tanesi de fiyat performans kesinlikle. Aracın tasarımı çok güzel. Özellikle sunduğu teknoloji çok güzel. Bununla beraber fiyat da uygun olunca gerçekten çok fazla ilgi görüyor. Şimdi Omoda 5'in detaylarıyla başlayalım. Bu araç, önce teknik bilgileri söylemek istiyorum. 1.6 183 beygir bir benzinli motora sahip. Bunun elektrikli hibrit versiyonları şu anda Çin'de mevcut ama ilerleyen zamanlarda ülkemize gelmesi planlanıyor. Ülkemize Omoda 5 ve Tiggo 7 Pro ile geldiler. 8 Pro da var. O da ilerleyen zamanlarda bayiye gelecek. Onu da incelemesini yapacağız sizlerle. Ön tasarımdan başlayalım. Şimdi kocaman bir ızgara bizleri karşılıyor. Bu ızgarayı ben biraz Hyundai Tucson'un ızgaralarına benzettim. Çünkü herhangi bir içeri veya dışarı kabartma şeklinde değil, tamamen tamponla beraber geliyor. Sadece içe doğru kıvrımlar var. Şuradaki detaylar elmas gibi görünüyor arkadaşlar. Dışarıdan baktığınız özellikle şu köşeli yapıları elmas vari bir hava uyandırıyor. Gündüz aydınlatmaları yukarıda, Nissan Juke'lara benzettim onu da ben. Yukarıda şöyle bir gündüz aydınlatmaları var. Mercekli far yapımız var. Kısalar, sisler ve bunlar da uzunlar arkadaşlar. Güzel. Ön tarafta sensörlerimiz var. Yan tarafta herhangi bir sensör göremiyorum. Kendi kendine park sanıyorum bu araçta yok. 3 pakette geliyor. Comfort, Luxury ve Excellence. Şu anda incelediğimiz araç Excellent paket. Yani en dolusu. Bu araçta şerit takip sistemi ve çarpışma önleyici gibi sistemler mevcut. Bütün araçlarda bunlar geliyor. Şimdi bakalım jantlara doğru gelelim. Şimdi jantlarda tabii bu araç test aracı olduğu için dışarıdan alınmış, yoğun bir yağmurdan dolayı zarar görmesin diye dolu vesaire de yağıyor çünkü. Birazcık kirli olabilir. Bunun için kusura bakmayın lütfen.
Jantlar kırmızı ve piyano black detaylarımız var. Bunlar gayet güzel. Boyutlarına bakacağım. Jantlar 215 55 R18 arkadaşlar. Güzel. Herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Şuralarda birazcık plastikten kısılmış görünüyor. Katlanır aynalarımız ve 360 kameramız bakın burada var. Ön tarafta onu göstermeyi unuttum. Onu da gösterelim. Hemen şurada kamerayı görebilirsiniz. Bence gayet güzel. Şu tarafa hemen bakalım. Burada bir sunroofumuz var. Tiggo Pro'larda cam tavanımız var. Tamamen piyano black çift renk olarak geliyor. Bakalım burada da herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Şimdi arka tasarıma gelelim. Ben bu stopları çok sevdim. Özellikle şu dik dik gelmesi çok hoş olmuş. Şöyle tam arkadan bakalım. Güzel difüzör detaylarımız hoş duruyor. Bunlar biraz yukarıda kalmış ama bence gayet güzel. Burası sis lambalarımız arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru da birazcık bakmak istiyorum. Evet. Bağımsız süspansiyonları görebilirsiniz. Araçta bağımsız süspansiyon olması bence önemli. Geri görüş kameramız var. Gayet güzel. Ben sizlere bagajın litresini hemen buraya yazıyorum. Buraya bakalım, malzeme kalitesi burada. Güzel bir halı hissiyatı var. Şöyle baktığımızda direkt bir köpük geliyor. Köpüğü açtığımızda da altta stepnemiz var. Şu köpüğün olmasını ben seviyorum. Çünkü yalıtım açısından gayet önemli bir detay. Buralarda herhangi bir file, askı bakıyorum. Bir aydınlatma burada var ama askı göremedim. Askı kesinlikle bir bagajda olması gereken bir şey. Her zaman söylüyorum. Buraya bakalım. Burada elektrikli bagajımız kapatabiliyoruz bu şekilde. Gayet güzel. Yani şu detaylar güzel. Bakın şurada bir kırmızı detayımız var. Bu araç biraz daha sportif kupe SUV tasarımını kesinlikle bizlere yansıtıyor. İçeri geçelim. İçerideki detaylar da güzel çünkü. Şöyle baktığımızda Chery Omoda 5'in iç tasarımı bence çok güzel olmuş. Bence 7 Pro'dan çok daha premium hissiyat sağlıyor. Hemen içeri geçelim. Öncelikle malzeme kalitesinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi buralarda plastik detaylarımız var. Buralar plastik. Buralarda ahşap görünümlü bir detay var. O ahşap görünüm güzel bence. Onun dışında buraya gelelim. Taba renkli derilerimiz var. Şu taba rengi ben çok seviyorum. Özellikle otomobillerde biraz daha üst segment hissiyatı sağlıyor bu renk. Her araca koymuyorlar bu deri rengini ama bu araçta var. Herhangi bir şekilde burada halılar mı yok ama gayet yeterli seviyede bir gözümüz mevcut. Yan tarafa gelelim. Evet, artık yumuşak detaylar burada başladı. Üst taraf tamamen torpidomuz. Burası göğüs kısmı. Yumuşak detaylarımız var. Geniş açıya geçelim mi? Bir de öyle bakalım. Geniş açıda çok fazla durmak istemiyorum çünkü görüntü gerçekten bozuyor. Şu anda sizler de hissetmişsinizdir. Sadece aracı şöyle geniş açıdan tamamen görmenizi istediğim için şu anda açtım. Biraz aydınlık olmayan bir ortamda olduğumuz için görüntü bozabiliyor. En çok sevdiğim detay bu araçta direksiyon oldu. Kesinlikle bu direksiyon bu araca çok yakışmış. Şu piyano black detaylarıyla beraber tamamen deri direksiyonumuz çok güzel olmuş. Normal açıya dönelim. Şöyle detaylarına biraz bakacak olursak Bence çok güzel görünüyor. Evet, burada piyano bilek detaylarımız var. Bunlara iyi bakmamız lazım, iyi davranmamız lazım. Çünkü piyano bilekler biraz çabuk çizilebiliyor. Özellikle bir toz zerresi varken bile üzerinde şöyle yapsanız direkt çiziliyor arkadaşlar. Buradan bagajı açıp kapatabiliyoruz. Şurada bir hoparlör görünümlü bir detay var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yazarsa sevinirim. Buradan benzin kapağını açabiliyoruz. Tamamen elektrikli koltuklarımız mevcut. Bel desteğini sadece elektrikli göremedim. Bel desteği elektrikli değil. Kapımızı kapatalım. Animasyonlar, animasyonlar, bunları severiz. Şimdi şuradan bir kontak yapıyoruz. Hemen şurada start stop için anahtarsız çalıştırmamız var. Evet, işte bu olay güzel. Farları kapatalım. Daha demin ön tarafta bir tane araç vardı. Hatta şurada lastik izlerini görebilirsiniz. Dışarı çıkardılar aracı. Hemen burada o aracın hareketlerini sağa sola doğru direkt animasyonda gördüm ben arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor sistemlerde. Renkleri çok sevdim. Kesinlikle bir otomobilde her zaman diyorum ya, böyle renkli detaylar olacak, soluk olmayacak. Chery bu ekranlarla gelmesi harika olmuş. Burada bir dikkat algılayıcı bir sensörümüz var. O güzel. Şimdi direksiyonda neler var? Hemen şuradan bakalım. Adaptif hız sabitleyicimiz var. Cruise kontrolümüzü buradan ayarlayabiliyoruz. Tuş hissiyatlarına biraz bakalım. Seslerini sizler de duyun istiyorum. Gayet güzel. Tuş hissiyatları güzel. Burası malzeme kalitesi gayet iyi. Chery yazısı tamamen burada. Sürücü izleme sistemi anormal diyor. Çünkü şu anda kamera görüyor. Benim gözlerimi algılayamıyor. Bakalım neler varmış burada. Bu detayları severiz. Bakın lastik derecelerini ve basınçlarını gösteriyor. Çok iyi. Yorgun sürüş, servis, sorgulama hataları varsa onlar, radyo ve tekrardan kesinlikle kullanacağım ekran budur bu arada. Onu görebilirsiniz. Güzel. Modlarımız var. Şu modlar tuşu var hemen burada. Şu modlarımıza bakalım. Onlarda bir değişiklik olacak mı ekranlarda? Hazır ekranları inceliyorken onları göstermek istiyorum. Eco mod, normal mod ve spor modda şu detaylar güzel. Ama burası niye değişmedi bilmiyorum. Şu an normal modda kalsın araç. Bu ekranlara biraz daha bakmaya devam edelim.
Şimdi bu ekranda neler varmış başka? Yukarı çıkıyoruz. Anlık yakıt tüketimimiz var. Yolculuk bilgileri var. Burada ortalama tüketimler var. 435 kilometrede 14.7 demiş. Tabii bu araç test aracı olduğu için arkadaşlar sürekli sıkıştırılarak motorun performansını almak istiyorlar. O yüzden bu değerleri kesinlikle bu şekilde <laughs> algılamayın. Doğru değerler değildir bunlar kesinlikle. Bakalım, evet bu ekran güzel. Ben bu ekranı sevdim. Devam edelim. Yan tarafta gayet güzel bir ekranımız var. İnç kadar tahmin ediyorum. Hızına biraz bakacak olursak. Aa, bak bunu beklemiyordum. Çok hızlı. Gayet güzel bakın. Pat pat basıyoruz. Çabuk algılıyor. Güzel. Karşılama ışığı var. Akıllı anahtarla bagaj açmak için kullanabiliyoruz. Aydınlatma ayarlarımız var. Sürüş asistanlarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Kör nokta algılama var bakın araçta. Evet, elim buraya değdiği için bakın <laughs> oynarken direkt buradan klima detaylarını açtı. Bakalım şerit uyarısı. Şöyle yapalım. Küçük bir animasyon geldi. Bu arada 7 Pro geldi bakın. Bu en baz versiyonu. Devam edelim biz buradan. Şeritten çıkma uyarım, titreşim var. Yüksek hız alarmı 120 km. Biz otoban hızı 130 ayarlayalım bence. 130 iyidir. Şeritten ayrılmayı önleyebiliyoruz. Akıllı kaçınma varmış. Bu da herhangi bir şekilde bakın araç üzerine gelirse kendini güvenli bir şekilde öne doğru atıyor. Güzel detaylar yani, bunları sevdim. Ambiyans aydınlatmalarımız, renk ayarlarını buradan ayarlayabiliriz. Bak, aydınlatmalarımız yan tarafta ya, şunlara bakar mısınız? Şu detayları çok sevdim. Kesinlikle çok güzel duruyor. Böyle tek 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 ince ince böyle çok yakışmış. Yan tarafta kapılarımızda da var. Ayrıca bunları şu şekilde kırmızı yapabiliyoruz. Taba rengiyle kırmızı çok yakıştı bu arada. Bu kalsın. Sürüş moduna göre, bakın elim buraya değince sürekli klimayı açıyor. Sürüş moduna göre ambiyans aydınlatması güzel olabilir. Müzik ritmine göre ambiyans aydınlatması da güzel. Ama sürüş moduna göre bence iyi. Geri gelelim. Diğer ayarları biliyorsunuz. Medya, telefon ayarları vesaire Apple CarPlay'de bu araçta mevcut. Şuna bakalım. Güzel. 360 derece kameramız hemen karşımıza geldi. 3D baktığımızda benim kapım açık. Hemen onu kapatıyorum. Animasyonda da kapalı görüyorsunuz.
Güzel. Yani sevdim. Şu 3D en çok kullanacağım olur herhalde. Şuna bakalım. Arka tarafta direkt şeritlerle görebiliyorsunuz. Ayarları var. Bunları bakalım neler varmış. Yakın görünüm vesaire, şeffaf gövde diyor. Şeffaflığı. Güzel. Bunu ayarlayabiliyor olmak güzel. Şimdi kalsın böyle. 3D görünümde de detaylarımız bu şekilde. Sevdim. Güzel. Open Radio dediğimiz zaman radyoyu da direkt açıyor. <laughs> Buradan da sesi açabiliriz. Sevdim ya vallahi, araçta hani oynayabildiğiniz bir otomobil olduğu zaman, araçta kendimi kişiselleştirdiğim zaman araca kendimi daha ait hissediyorum, daha seviyorum kesinlikle. Aşağı gelelim, klima ayarlarımız var burada. Otomatik ayarlar, bunları kapatma, açma hepsi burada arkadaşlar. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz direkt burada kısa yol tuşu gibi düşünebilirsiniz. Ama klima paneline dokunduğunuz zaman hemen yukarıda ekranda çıkıyor. Buradan da isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Güzel. Buradan kapatalım. Evet, geldik buraya. En çok sevdiğim detaylardan birisi bu konsolun tamamen yukarıda olması. Bakın benim ayağım şöyle gaz pozisyonda olduğunda tamamen yukarıda kalıyor ve kesinlikle şu kolumu koyduğum zaman çok rahat, çok güzel hissettiriyor. Kablosuz şarjımız var. Buraya da anahtarı koyabiliyoruz. Algılıyor direkt. Anahtarı da buraya bırakabiliriz. Bakın bir otomobil geldiği zaman da demin söylüyordum ya. Bu şekilde bir animasyonda direkt gösteriyor. Önde tekrardan 7 Pro'yu getirip koydular. Devam edelim. Burada çok güzel bir vites topuzumuz var. Direkt kolunuzu buraya koyduğunuzda hemen avucunuzun içerisine direkt oturuyor. Elektronik park frenimiz, auto hold'umuz, koltuk ısıtmalarımız var. Mod tuşlarımız da hemen burada. Bunları şekilde sport mod, eco mod ayarlayabiliyoruz. Dörtlerimiz burada. Ses açma kapama radyo ile ilgili burada koymuşlar. Herhangi bir şekilde hani BMW'lerdeki veya Audi'lerdeki bunlar joystick değil. Tamamen ses açma kapatma ve ekranı kapatıp açmanıza işe yarıyor. Buradan açtığınız zaman tekrar buradan dokunmatik olarak home tuşuna bastığınızda ekranımız, multimedya ekranımız home konumuna geliyor. İki tane bardaklığımız var. Buraya basıyoruz ve kolçağımız açılıyor. Kocaman bir kolçak. Gerçekten büyük, sevdim. Tamamen deri. Koltuklarımız tamamen deri. Isıtmalarıyla beraber gayet güzel. Bu arada güzel detaylardan biri, onu kaçırmadan söylemem gerekiyor. Araçta koltuk soğutma da var arkadaşlar. Hani ısıtma var ama koltuk soğutmamız da mevcut. Yani tamamen deri araçlarda özellikle yazın bu koltuklar tam yapışıyor yani bildiğiniz vücudunuza. Özellikle şort askılı bir şey giydiğiniz zaman direkt teninize değdiğinde çok kötü bir hissiyat sağlayabiliyor ama koltuk soğutmayla beraber bunu tamamen ortadan kaldırıyorsunuz.
Şuraya gelelim. Güzel bir torpidomuz var. Burayı da kadife beklerdim. Bu kadar malzeme kalitesi iyi olmuşken. Bunu da kesinlikle bir kadife kaplama bekliyordum. Yukarı gelelim. Karartmalı aynalarımız mevcut. Şerit ikaz sistemimiz de hemen burada arkadaşlar. Işıklarımız tamamen LED. Burada SOS düğmemiz var. Buradan da istersek sunroofumuzu açabiliyoruz. Açıklığına bakmak istiyorum ben sadece. Derken evet, bir tane falsosunu bulduk. Bu şekilde yağmurlu havalarda açarsanız tepenize yağmur yağar arkadaşlar. Yağmurlu havada ne yapıyoruz? Açmıyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi ben koltuğumu ayarlayayım kendime göre. Bir de arkaya geçelim. Arka taraftan ön taraf nasıl görünüyor? Bir de ona bakalım. Şu ambiyansları sevdim ya. Seviyoruz. Evet, şimdi ben ön tarafta biliyorsunuz 1.92 boyunda biriyim. Oturduğumu düşündüğünüzde şöyle dik konumdayım. Şöyle 3 parmak kadar mesafe kalıyor ama baş mesafem iyi değil. Şu an tavana değiyor. Şöyle rahat otururum ben. Rahat oturduğum zaman çok hafif değiyor. Ve başım da gayet rahat şu anda. Şu detay güzel. Hava alması, yani şu spor koltukların olması hoş. Yan tarafa gelelim. Arka tarafta da aynı şekilde plastik, tamamen plastik. Şuradaki parçalar ön taraftaki gibi arkada da var. Deri parçamız da arka tarafta devam ediyor. Bakalım. Evet, yani bu da güzel. Arka taraftaki, ön taraftaki kadar geniş olmasa arkada da küçük bir göz var. Bir iki şişe koyabilirsiniz. Şimdi arka tarafta 3. bölge klimalarımız yok ama hava kanallarımız mevcut. Burada bir tane USB girişimiz var. Şimdi şöyle arkadan da ön tarafa baktığımızda bence çok güzel bir görüntü var arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ben sevdim. Şu son olarak da şurayı göstermek istiyorum. Kolçağımız var. Tamamen deri. Ya bu araçta koltuklar açısından bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tamamen deri kullanılmış. O detayı sevdim gerçekten. Şimdi dışarı çıkalım. Ben sizlere bir de fiyat bilgisi paylaşayım. Dışarıdayken şunu göstermek istiyorum. Kapıyı açtığınız zaman şurada bir Omoda yazısını, karşılama aydınlatmasını görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar sinyallerimiz kayar sinyal olarak geliyor. Aynalara bakalım. Aynalarda sinyallerimiz var. Ön tarafta da sinyallerimiz kayar olarak geliyor arkadaşlar. Açılış ambiyansı var stoplarda. Onu da göstermek istiyorum size. Araca yaklaştığınızda şöyle güzel bir açılış ambiyansı yapıyor arkadaşlar. Ya bunu sevdim. Ya artık bütün araçlara koyuyorlar ama olmayan da var.
Tekrar bakalım. Gayet güzel. Tarafa geldik. Ön tarafta da bakalım nasıl bir görünüm var. Ön tarafa da bir ambiyans yapmışlar. <laughs> Açılış ambiyansı güzel, sevdim. Ve şöyle bir küçük bir ıslık sesi veriyor. 3 paketten oluşuyor demiştik bu araç. Başlangıç paketimiz 860 bin liradan başlıyor. Luxury ve Excellent paketlerle üzerine 60 bin 60 bin koyarak 980 bin liraya kadar çıkıyor arkadaşlar bu aracın fiyatı. Yani bence uygun fiyatlar, özellikle günümüz şartlarında bu teknolojiye sahip bir otomobil düşündüğümüzde uygun geliyor. Kesinlikle yanlış anlamayın. Ben sevdim. Detayları güzel. Bir de yolda 1.6 183 beygirlik motoru denemek lazım. Bu aracın yürürü kesinlikle önemli. İlerleyen zamanlarda test sürüşü de yaparız kesinlikle bu otomobille. Evet arkadaşlar, Omoda 5'ten bu kadardı. Eksik kalan bir yan olduysa lütfen affola. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Araç güzel. Fiyatlar da kesinlikle uygun görünüyor bu piyasaya. Sizler bu aracı tercih eder miydiniz? Hatta alanlarınız var mı? Sipariş çok fazlaymış çünkü. Sürekli kayıt alıyorlar. Burada görüyorum yani ben de gözümün önünde. Bu fiyatları alır mıydınız? İlerleyen zamanlarda bu araçların fiyatları nasıl olur? Yükselecektir illaki. Çünkü sürekli bir yükselme havasında geçiyor pazarda. O zaman videonun sonuna da geldik. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tiggo 7 Pro'nun da videosu gelecek bu arada, bilginiz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.